Herkese merhabalar sevgili dostlar. dört Temmuz Perşembe Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor olacak Ankara'da. Kocaeli tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Kocaeli'de de bizleri bekleyen sekiz koşulu bir program var. dörtlü üçlü ayaklarını tek geçiyoruz. Altılıda da bir tane banko tekle oyunumuzu planlamış bulunmaktayız Perşembe günü Kocaeli yarışları için. Tabii şimdi Ankara'ya da e, geçiyorum arkadaşlar. Programa tahminleri vereceğim. E, kanalımıza abone değilsek bu arada abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak da destek verebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Evet, dokuz koşulu programda ilk yarış saat ikide şart beş dört yukarı Araplar e, bin dokuz yüz metre çim piste çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz safkanlar içerisinde e, favori gördüğümüz bir safkan var. dört numara Çakmakşah Özcan Yıldırım'la birlikte galibiyete çok yakın gözüküyor. Ama tabii Çakmakşah'ı zorlayacak ciddi rakipleri var. Bilhassa uzun mesafede iyi giden bir e, isim olmasına rağmen Çakmakşah'ı burada zorlayabilecek isimler var. E, mesela Ezer Döver otuz dokuz günlük bir arayla olabilir. E, burada bir fark yaratabilir. E, ama işte mesela Altıneken, yani bilemiyorum tabii ki Laz Fatih yine olabilir. Ama ben diyorum ki yani zorlasalar da Çakmakşah bu yarışı kazanır arkadaşlar. O yüzden ilk yarış olmasına rağmen burada dört numara Çakmakşah'ı tek olarak bırakıyoruz. Zorlayacak isimler var mı? Var. Yani öyle çok garanti bir şekilde gelir kazanır diyeceğimiz bir safkan değil Çakmakşah, grup zor olduğu için. Ama kazanacak mıdır? Favorimizdir. Kazanacaktır diye bekliyoruz. dört numarayı bu yüzden tek olarak bırakıyoruz arkadaşlar. Uzun da çok iyi gidiyor tabii ki. Onun da etkisi oldu. İkinci koşu saat iki buçukta şart iki. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum pist yarışı. altı safkan var arkadaşlar. Burada garantiye gitmek isteyenler bir iki üç dört beş yaparsanız yeterli olacaktır zaten tahmin edeceğiniz üzere. E, bir iki üç dört beşe gerek kalacak mı? Vallahi küçük kuponcular için ben burada başka bir oyun daha vereceğim. O da e, bir iki dört. Yani Il Postino zaten kazanmış bir isim kumda. Özcan Yıldırım biniyor. E, Royal Mountain Ercan Çankaya biniyor. Yine kumda kazanmış bir isim. Yalnız bir de çimde yarış kazanmış ve kumda da ilk startına çıkacak Mehmet Akyavuz'da Lion of Lions dört numara. Yani yazalım. Yazalım onu da bir iki dört yapıp garanti bir oyun yapalım derim. E, bir iki dört bence yeterli ama sürpriz yakalayayım diyenler üç ve beşi de ilave edip burada bir denemeye gidebilirsiniz geniş kuponcular. Onu da ekstradan belirtmem gerekiyor. Geldik üçüncü koşuya saat üçte beş safkanın start alacağı bir yarış. Şart dört düzeyinde üç yaşlı İngilizleri iki bin iki yüz metrede kum pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar bir numara Elking buranın favorisidir. üç yarıştır galibiyet elde etmiş bir safkan, zaten favori demezsek eğer hata olur. Vallahi grup içerisinde de galibiyeti çok yakın. Çok yüksek ihtimal gözüküyor. Kilo olarak evet altmış bir kilo ama yani rakibi diyeceğimiz iki tane safkan var zaten. E, Junior İskoç ve Kolo. Onlar da zaten e, altmış bir kilolar. O yüzden ben burayı bir numara Elking kazanır diyorum arkadaşlar. Bir numara Elking'i tek olarak veriyorum. Dış start tercihlerini e, kulları da almış. Yarışa istediği gibi başlar, istediği gibi bitirir diye düşünüyorum. Elking'i tek olarak veriyorum. Bir idmanları da göstereyim. Bakın Elking yani bin metrelik bir idman yapmış. üç buçukla gelmiş vaziyette. Kadir Demirel idaresinde çalıştığında belirtelim. E, Elking bir numara Ahmet Çelik'le birlikte burada tek. Bakın Ankara'da şimdiden iki tane tek oldu bile ilk altılıda.
Dördüncü koşuya geldim saat üç buçukta on altı handikap dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar dokuz atın start alacağı bir yarış burası. Valla ben burada birazcık fazla at yazabileceğinizi düşünüyorum. Yani birazcık diyorum ama öyle çok fazla değil yani. dokuz at var zaten en nihayetinde. Bir numarayla başlayalım bir Ayda nefesiyle. Özcan Yıldırım biniyor. on dokuz gün evvel kazanmış bir safkan. Yani kazanması yüksek bir ihtimal midir? Yine öyledir. iki numara Kaşıkçı Bey Ahmet Çelik idaresinde e, olabilir. Yani son kumu kötüydü ama bu atın kumu da kötü olduğu manasına asla gelmez. Hele ki kısa bir mesafe bir yarışta Kaysbert temsilcisi net bir şekilde favorilerden birisidir. Mehmet Akyavuz'da Power of Quattro üç numarayı da yine değerlendiriyoruz. Bir ay evvel bir ikincilik elde etmiş bir safkan. bir otuz yedisi var ama yani daha iyisini de yapar, neden olmasın. Ee, burada denemekte fayda var. Ee, Gürayhan dört numara, yani dokuz gün evvel ikinci olmuş bir attan bahsediyoruz. Son dönemde çok formda geliyor. Son altı yarışının üçünü kazanmış. Ercan Çankaya idaresinde start alacak olan bir isim. bir otuz sekizine bakmayın, aldanmayın derim. Bu at daha hızlısını da yapabilir. En nihayetinde bir turbo temsilcisi. Tabii e, burayı şimdi böyle yaptığımızda bir iki üç dört şeklinde bir dört atlı oyuna gelmiş oluyoruz. Ama buradan sonrasında gerek var mı? Ya bence yok yani. dört at da bırakılabilir. Ama hani bir tane de bir sürpriz bir at olsun diyenler için de Akmaner beş numarada yazılıp bir iki üç dört beş şeklinde bir oyuna da gidilebilir. dört at ya da beş at şeklinde burayı geçmeniz uygundur arkadaşlar. Gelelim bir sonraki koşuya, beşinci koşu saat dörtte koşulacak. Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte çıkacaklar. Tabi burada Itır Çiçeği ve Test Haber'in ekürü olduğunu belirterek başlamamız lazım bu koşuya. on bir at var ama on at gibi olacak haliyle. Burada arkadaşlar favori olarak değerlendirdiğimiz isim e, açıkçası e, yani sadece tabela bakımından değerlendirerek favori olarak görüyoruz. Mehmet Akyavuz'da Kraliçe Devasena, e, yani beş numara e, Kraliçe Devasena bir ikincilik elde ettiği için favori konumunda ama son iki yarışı kötüydü. otuz üç gün arasıyla bunu toparlamış olabilir bilginize. yedi numara Munis ikinci attır, on altı gün evvel üçüncü olmuş bir safkan. Burada da iyi bir performans bekliyoruz. Ardından burada Ahmet Çelik'in bineceği ve Mehmet e, ve Müslüm Çelik'in bineceği safkanlar var. E, onlardan birisi işte e, burada dokuz boş Suruşları, diğeri ise Ay Sarısı bir numara. Bu safkanlar da ilk kez kuma çıkacaklar. Onlardan da beklenti olmasıyla birlikte e, ilave olarak bu isimleri de yazmanızı tavsiye ederiz. beş yedi dokuz bir şeklinde dört safkanlı bir oyunla yine burayı geçmeyi hedefledik. Geldim altıncı koşuya arkadaşlar. dört buçukta koşulacak. yirmi bir handikap düzeyinde üç çıkar İngilizlerin bin beş yüz metre kum pist mücadelesi olacak. Tabi burada bir tek geçmeyeceğim, onu söyleyeyim. Ee, yani zaten ilk altılı için konuşmak gerekirse iki tane tek verdik bile. İkinci altılı için tekimi de ilerleyen koşularda zaten göreceksiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok biliyorsunuz ki. yedi atın mücadelesi olacak olan bu yarışta favori e, yani form itibariyle bir numara Iguazu Falls. Ama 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 dikkat diyorum, bu mesafede çok hızlı isimlerle birlikte start alıyor. iki numara Speedy Eda Mehmet Akyavuz idaresinde start alacak. yirmi üç günlük bir arayla geliyor. bir otuz dört elli dördü var. Dikkatliyim. Müslüm Çelik Jonah Hex'e biniyor. otuz dokuz günlük bir ara. Aman aman otuz dokuz günlük bir ara. Çok kuvvetli gelecek. bir otuz üç yetmiş altı görmüş bir safkan. Yapabilir mi? Tekrar yapabilir. Dikkat diyorum.
bir otuz dört derecesi olan bir diğer isim burada bir hafta evvel kazandı Özcan Yıldırım'la Sirius Black beş numara. Bu atı da yazın derim arkadaşlar. Haliyle oyunumuz nedir? bir iki üç beş. bir iki üç beş burada dört atlı oyunda geçmeyi hedefliyoruz. Gelelim bir sonraki koşuya. yedinci koşu saat beşte beş safkanın start alacağı bir yarış olacak. E, satış üç satışlarda bir iki üç sadece miktarla ilgilidir. Atların handikapıyla veya şartıyla bir alakası yok arkadaşlar. Burada sadece tesadüfen böyle yetmişler daha çok denk gelmiş diyebilirim. üç yukarı İngilizler iki bin yüz metrede kum pistte koşacaklar. beş safkan var dediğimiz gibi. Favori olarak değerlendirdiğimiz isim bu koşu itibariyle arkadaşlar kilo avantajını eline almasıyla birlikte Müslüm Çelik'le Persian Prince dört numaradır. Son yarış altıncı kalmış olmasına rağmen yine de favori olmayı hak ediyor. Tabii Persian Prince elli üç buçuk kiloda burada favori olacak. Aynı zamanda ikinci altılı için alternatif tek olarak vereceğim ama banko tek olarak görmüyorum, onu söyleyeyim. Bir numara Nice burada yazılması gereken bir isim olarak değerlendirdim. Tabii de Mehmet Akyavuz'la Guliyev üç numarayı da yazabilirsiniz. Geçelim sekizinci koşuya. Saat beş buçukta on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede çim pistte start alacaklar. altı safkanın mücadelesi olacak arkadaşlar burası. Tabi artık buraya kadar geldik. İkinci altılı için bir banko tek aradığınızı düşünüyorum. O da bir numara King Sayer olacak arkadaşlar. Bir numara King Sayer Özcan Yıldırım idaresindeki safkan on dört gün evvel üçüncü oldu. Bir önceki yarışını kazandı. Son altı yarışta iki galibiyeti bulunan bir isim. bir yirmi dört otuz üçü var. Fark etmez, her türlü bir yirmi dörtle bir yirmi üçle vesaire bu yarışı zaten kazanacağını düşünüyoruz. Bir numarayı altmış bir buçuk kiloda olmasına rağmen tek olarak veriyoruz. En ciddi rakibi iki numara Grande Opus olacaktır. Ama tabii ki burada sıralı ikili vermek zor. Çünkü Adamant Warrior'da Gür Fırtınası da ve hatta grubun içerisindeki diğer iki safkan Çili Charlie ve S Gülü Hanım'ın da galibiyet için olmasa bile ikincilik için şansları var gibi gözüküyor. Bir numara burada favori ve tektir ama sıralı ikili öneremiyoruz maalesef bu koşu için. Bir numarayı tek olarak bıraktık, geldik dokuzuncu koşuya. Saat altıda koşulacak Maiden dişi üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum pist mücadelesi olacak arkadaşlar. Burada izleyeceğimiz safkanlar on iki adet olmakla beraber favorimiz Enes Bozdağ idaresindeki bir numara Berke'dir. Enes Bozdağ idaresinde bilhassa elli dört kilo gibi düşük bir kiloda start alacak olmanın vereceği avantajla birlikte favorimiz olmuştur. sekiz gün evvelde ikinci olan safkan. Mehmet Akyavuz idaresinde on altı gün evvelde bir ikincilik elde eden Pakelif yedi numarayı da burada yazmanız gerektiği kanaatindeyiz. Eray Çizik idaresindeki bir safkan dokuz numara Siyah Fırtına'yı da tavsiye ediyorum. Ee, daha sonra arkadaşlar Fesih Çetinbaş'ta bir hafta evvel yine ikinci olan bir isim Hena Kız altı numarayı yazmanızı öneriyorum sizlere. Geniş kuponlarınız için arkadaşlar burada Müslüm Çelik'te sürpriz bir isim Frikya temsilcisi on bir numara Süratli Kız ve bir diğer sürpriz bir isim Haberkan Hürbatur adına sahip olan İlker Akın'la dört numara Gülaç'ta arkadaşlar. Bu atı da yine yazabilirsiniz ama bilhassa bakın iki teke çıkanlar çok rahat edeceksiniz burada. İki teke çıkmadıysanız da biliyorsunuz bir ayakta alternatif tek vermiştik. İki teke çıkmadıysanız da burada yine böyle yapabilirsiniz. Bir de kafama takılan bir isim vardı. Onu da paylaşmak istiyorum tabii. Zelal Su on iki numara, yani Haberkan Turbo hattı. İlk yarışı ikinci olmuş bir safkan Mehmet Nuri Sunkar biniyor. Burada neden yazmıyorsun diyebilirsiniz.
Yani bence yazılması lazım ama bu kadar at yazabilir misiniz? Bütçeniz yeter mi bilemedim. Onun için e, şey yapamadım. Ama on iki numara Zelal Su'yu da yazabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu, bu programı bitiriyoruz. Dediğim gibi burada bir geniş kupon yapabilenler tabii ki daha iyi olacaktır. Ama yapamıyorsanız da verdiğimiz şekilde daha ufak bir şekilde de tutabilirsiniz. Diğer video yayında arkadaşlar onu da seyredebilirsiniz. Biliyorsunuz ki Kocaeli tahminleri var. Orada sekiz koşu dört üçlü tek ve altılıda da bir banko olacak şekilde bir planlamaya gittik. Orada bir alternatif tek veremedik ama zaten sürprizler var. Onun için orası o şekilde idare edecektir. Kanalımıza abone değilsek arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verebileceğimizi de tekrardan hatırlatmak istiyorum sizlere. Kocaeli videosu da yayında dedim. Bütün hatırlatmaları yaptığımıza göre herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.